Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Aklındaki kişi hakkında düş- ne düşünüyor, ne hissediyor, akıbetimiz, ilişkimizin akıbeti ne olacak ona bakacağız. Ben bugün Büyükada'dayım bir arkadaşımla birlikte. Hazır buradayken enerjimiz de dolu doluydu. Bir video çekelim dedik. Bakalım, zamansız bir zamana niyet ettim bu arada. İstediğiniz zaman dinlediğinizde o günden itibaren geçerli olacak. Kanala abone olup videoyu beğenenler adına niyet aldım. Enerjileri yüklemiştim, desteği karıştırmıştım. Bakalım aklımızdaki kişi bizimle ilgili neler düşünüyormuş. Evet, şöyle çektim. Evet, aklımızdaki kişi Kova, ikizler, terazi olabilir. Gerçi tüm elementler geldi. Toprak grubu geldi. Düşünüyor şu anda. Çok zihin çalışıyor. Özellikle geceleri yatmadan önce aşırı bir zihin çalıştırdığını düşünüyorum ben. Ne olacak, nasıl bitecek? Bu arada üçlü bir durum olabilir arkadaşlar. Yani şimdi bu üçüncü kişi illa bir başkası olarak algılamayalım. İlla aldatma, aldatılma olarak algılamayalım ama böyle bir durumda olabilir. Bu ihtimal de var. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Bu üçüncü şahıs ya da üçüncü şey durumu aile olabilir, işi olabilir, parasal sıkıntılar olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Ama sizinle karşılaşmasını, sizinle olan arasındaki bu ilişkiyi, bu yaşadıklarınızı artık ne yaşadıysanız hikayenize göre kendiniz alın. Kadersel bir bağ olduğunu düşünüyor. Yani sanki bir ilahi adalet var. İlahi planda sizin karşılaşmanız gerekiyormuş ki siz karşılaşmışsınız. Peki kalpte bana karşı neler hissediyor? Kalpte nasıl bir yer etmişim ben? Ona bakalım. Oo, evet bakın. Kupa üçlüsünün ardından bir kılıç üçlüsü geldi. Şimdi ben böyle söyleyince de bazı arkadaşlar yorum olarak diyor ki işte hep negatif konuşuyorsun, hep üçüncü biri var diyorsun. Şimdi bakın kitle buysa, yani burada kolektif adına bir açılım yapıyoruz. Ben bunu da söylemek zorundayım. Şimdi kılıç üçlüsü gelmiş. Onun öncesinde zihinde bir kupa üçlüsü geldi. Şimdi bu tabii ki bir üçüncü şahıs, üçüncü bir durum var demek. Bakın kova, ikizler, terazi, yine toprak grubu, başak, oğlak, boğa burçlarından birisi olma ihtimali çok yüksek aklınızdaki kişi. Şimdi kalpte size adım atmak istiyor, elle tutulur, gözle görülür bir şeyler yaşamak istiyor, sizi mutlu etmek isteyen kendisi olmak istiyor, gerçekten sizinle bir başarı, bir zafer elde etmek istiyor ve size dokunmak istiyor, temasta bulunmak istiyor ama kalbi de acıyor burada. Şimdi önceden bir aldatma, aldatılma olabilir, şu an olmasa bile. Önceden böyle bir şey olmuş olabilir. Önceden o sizi aldatmış olabilir ya da siz belki birini ona tercih ettiniz. Bu da olabilir. Kalbi acımış. Burada bir sıkıntı var. Bir üçüncü bir kişi, üçüncü bir olay, üçüncü bir şey durumu söz konusu. Fakat benim canım çok yandı, ben onun canını çok yandım. Nasıl onun kalbini kazanacağım, nasıl ona elle tutulur, gözle görülür bir şeyler sunacağım dediği bir şey de var. Ama adım atacak mı? Evet, yani kalpte her ne kadar adım atma isteği olsa da, gelmek istese de maalesef Şu an bir adım göremiyorum. Biraz daha uzak kalacak. Olaya farklı açıdan, farklı perspektiften ba- bakmak isteyecek. Peki bizim ilişkimiz yakın gelecekte nereye doğru gidecek? Olası gelecek. Evet, ben çok net burada bir ayrılık enerjisi olduğunu düşünüyorum. Bir süre daha ayrılık var. Birleşememe var. Çok net söyleyeyim. Çünkü kadın gitmiş. Burada kadın olan taraf çok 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 güçlenmiş. Siz de kova, ikizler, terazi olabilirsiniz bu arada izleyen arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi şu anda daha çok iş, meslek, kariyer, eğitim, finansal konulara yönlenmiş. Daha çok böyle kendine odaklı, kendini güçlendirme, yüceltme, para kazanma, emek verdiği bir şeyler var. Siz çok anaç gelmişsiniz, duygusal, korumacı, kollamacı gelmişsiniz. Ve çok sinirlisiniz. Yani bu kişi size bir adım atsa dahi isteseniz bile sanki o geldiğinde hayır diyeceksiniz ve siz de çok şaşıracaksınız. Peki hadi sizin hayatınıza bu kişiden başka biri girecek mi diye nedense buradan almak istedim. Evet. Sizin kararsız olduğunuz bir şey var. Bir adım var. Başak, Boğa, Oğlak burçlarından birisi yine. Size bir adım atacak. Ama siz bu aklınızdaki kişiye takılı olduğunuz için bu kişiyi görmeyeceksiniz. Hatta böyle bir hayatınız olabilir. Arkadaş çevrenize çok dikkat edin. Çok yakınınızda bu kişi. Kova, ikizler, terazi de olabilir yine. Balık, yengeç, akrep de geldi diyebilirim. Fakat bu kişinin çok kararsız olduğunu düşünüyorsunuz. Arkadaşlar yani size çok güzel teklif var aslında. Mutlu olabilirsiniz. Şurada netleşeceğim. Bakayım ne diyeceksiniz bu kişi geldiğinde. Hayır diyeceksiniz maalesef. Ama sizden gerçekten hoşlanan, etkilenen biri var. Ama siz arkanızı döneceksiniz ve bu kişiyle yol mesafe problemi olabilir. Uzaklık olabilir. Peki son kez soruyorum. Aklınızdaki kişi size gelecek mi? Adım atacak mı? Bir ilişki yaşayacak mısınız? Maalesef. Aklınızdaki kişinin şu an tek derdi dengeye gelmek, dengede olmak. Hatta şu an meditasyon, olumlamalar yapıyor olabilir. Siz zaten yüz çevirmişsiniz, yani sen gelmezsen ben sana hayatta adım atmam der gibi bir durumdasınız ki atmayın da. Burada tüm burçlar geldi, ateş elementi de geldi. Benim bağlı bağımlı olduğum koşullarım var. Gelirsen sen gelirsin ama benim prensiplerimi kabul edersen dedi. Fakat ben benim prensiplerimi kabul etmeden sana adım atmayı düşünmüyorum. Ben şu anda dengeye gelmeye çalışıyorum. Evet, sana karşı bir şeyler besliyorum ama prensiplerim, zihnim maalesef sana gelmeme engel oluyor dedi. Peki aldık, kabul ettik. Hepsiyle uyumlanmak zorunda değilsiniz. Kendinize uyan tarafları alın lütfen. Uymayanları da iptal deyin, evrene geri bırakın. Yeni açılımlarla birlikte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.